Sessizliğin bazen kelimelerden daha güçlü konuşabildiğini hiç fark ettiniz mi? İster inanın, ister inanmayın, bir kadın sessizleştiğinde bu sadece boşluk değil, bir mesajdır. Şunu hayal edin, ona bir mesaj gönderiyorsunuz. O mesajı okuyor ya da belki de açmıyor bile. Saatler günlere dönüşüyor ve aniden düşünceleriniz hızlanmaya başlıyor. Yanlış bir şey mi söyledim? Çok mu sert davrandım? Yoksa sadece ilgisini mi kaybetti? Bu zihinsel döngü kaybolmaz, sizi kemirir. Telefonunuza her baktığınızda şüphe fısıldar ve gerçekçi olalım, bu belirsizlik reddedilmekten daha çok acı verir. Ama çoğu erkeğin gözden kaçırdığı bir nokta var. Ya onun sessizliği sözlerinden daha fazla gerçeği taşıyorsa, ya aramayarak, mesaj atmayarak aslında bir şeyi ortaya koyuyorsa, sadece kendisi hakkında değil, sizin hakkınızda da, ya sessizlik sorun değil de, başından beri gözden kaçırdığınız gizli cevapsa? Bu videoda aynı eski flört tavsiyelerini vermiyoruz. Soğukkanlı davran ve sadece bekle. Bunları unutun. Daha derine iniyoruz. Onun sessizliğinin gerçekte ne anlama geldiğini keşfedeceğiz. Sadece yüzeysel olarak değil, psikolojik, duygusal ve ruhsal olarak. Stoacı felsefe, modern psikoloji ve gerçek dünya davranışları merceğinden inceleyeceğiz. Ve daha da önemlisi, tepki vermek yerine nasıl yanıt vermelisiniz onu ortaya çıkaracağız. Sonunda sadece kafa karışıklığını gidermekle kalmayacak, kontrolü de geri kazanacaksınız. Çünkü sessizliğin gerçeğini nihayet anladığınızda, gürültüyü kovalamayı bırakıp varlığınızı hissettirmeye başlayacaksınız. Başlayalım. 1. Onun sessizliği genellikle duygusal gücünüzü sınar. Modern flörtlerde en çok gözden kaçan gerçeklerden biri, onun sessizliğinin reddetme değil, manipülatif veya acımasız bir şekilde değil, derin bir içgüdüsel şekilde bir sınav olabileceğidir. Kadınlar, farkında olsunlar ya da olmasınlar, genellikle duygusal gücü sınarlar. Kelimelerle değil, davranışlarla, geri çekilmek, sessiz kalmak, iletişimi yavaşlatmak, bunlar, bununla başa çıkabilir misin diye sormak için kullanılan ince yöntemlerdir. Bu bir rahatlık testidir ve o anda onun ne hissettiğinden çok, baskı altında nasıl biri olduğunuzla ilgilidir. Kadın, dengenizi kaybedip kaybetmeyeceğinizi izliyor. Dikkatiniz çekildiğinde muhtaç, tepkisel veya dengesiz hale gelir misiniz? Ve böyle bir durumda, kadın sadece dinamik hakkında değil, sizin hakkınızda da bir şeyler öğrenir. Bu kadınların oyun oynadığı anlamına gelmez. Kadınların duygusal güvenlik arayışında oldukları ve bunu genellikle belirsizliğe nasıl tepki verdiğinize göre ölçtükleri anlamına gelir. Evrimsel psikolojide bu tür testler acımasızlık değil, hayatta kalmakla ilgilidir. Kadınlar koruyucu arayışında doğuştan programlanmıştır ve güç her zaman kas veya para anlamına gelmez.
genellikle soğukkanlılık anlamına gelir. Onun sessizliği sizi duygusal bir girdaba sürüklüyorsa, bu dengesizlik sinyali verir. Ancak siz sakin, kendinden emin ve ayaklarınız yere basıyorsanız, tam da onun aradığı güven duygusunu ona iletmiş olursunuz. Sadece onun için değil, kendiniz için de güven duygusu. Stoacı erkek, onaylanmadığında paniğe kapılmaz çünkü kendini onaylar. Peki ya o sessiz güven? Bu, gönderebileceğiniz herhangi bir mesajdan daha güçlüdür. 2. Sessizlik her zaman olumsuz değildir. Çoğu erkeğin en başından itibaren yanlış anladığı şey şudur: sessizliğin reddedilme anlamına geldiğini varsayarlar. Eğer mesajınıza cevap vermiyorsa, bu onun bittiği anlamına mı gelir? Her zaman değil. Aslında çoğu zaman onun sessizliği sizinle hiçbir ilgisi yoktur ve tamamen onun yaşadıklarıyla ilgilidir. Aşırı yüklenmiş, duygusal olarak tükenmiş, kendi düşüncelerini işliyor ya da sadece kendisine normal gelen bir şekilde mesafe koyuyor olabilir. Kadınlar, genel olarak, sabit ve öngörülebilir aralıklarla değil, dalgalar halinde iletişim kurma eğilimindedir. Stresle başa çıkarken, duygularından emin olmadıklarında veya birinden hoşlandıklarında ve çok agresif davranmaktan korktuklarında sessiz kalmaları nadir görülen bir durum değildir. Anında cevap vermeyi, anında onaylamayı teşvik eden bir kültürde yaşıyoruz, ancak ilişkiler, özellikle de ilk aşamalarında, her zaman bu ritmi takip etmez. Burada psikolojik bir boyut da var. Dilbilimci Deborah Tannen'ın çalışmaları gibi cinsiyet odaklı iletişim üzerine yapılan araştırmalar, erkeklerin iletişimi genellikle işlemsel olarak görürken, kadınların ise ilişkisel olarak gördüğünü ortaya koyuyor. Dolayısıyla bir kadın geri çekildiğinde veya yanıt vermediğinde, bunun nedeni o anda iletişim kurmak için duygusal enerjisi olmaması olabilir. Onu görmezden geldiği veya ilgisini kaybettiği için değil. Ancak çoğu erkek bu boşluğu reddedilme olarak yorumlar çünkü yanıt vermemeyi başarısızlıkla ilişkilendirmek üzere programlanmışızdır. Bu yanlış yorumlama kaygı ve korkuyu tetikler, bu da bizi çekiciliği sabote edecek şekilde davranmaya yönlendirir. Aşırı mesajlaşma, peşinden koşma, aslında hiç bozulmamış bir şeyi düzeltmeye çalışma. Bu yüzden hemen sonuca varmadan önce bir durun. Onun sessizliği her zaman bir sorun olduğu anlamına gelmez. Bazen bu sadece onun da bir insan olduğu anlamına gelir ve bazen en iyi hareket onu çözmeye çalışmak değil, işler hemen netleşmediğinde paniğe kapılma eğiliminizi anlamaktır.
3. Onun sessizliğini takip ederseniz, kaybedersiniz. İşte acımasız bir ironi. Onun sessizliğini kovalamaya başladığınız anda, bunun devam edeceği neredeyse garantidir. Ne kadar çok ulaşmaya çalışırsanız, ne kadar çok mesaj atarsanız, ne kadar çok özür derseniz veya sadece kontrol ediyorum mesajları gönderirseniz, onu o kadar çok uzaklaştırırsınız. Neden? Çünkü artık enerji değişti. Saygı duyulan bir adamdan güvence arayan bir adama dönüştün ve hiçbir şey çekiciliği umutsuzluktan daha hızlı öldürmez. Psikolojik olarak bu, insanların özerkliklerini en ufak bir şekilde bile tehdit altında hissettiklerinde tepki gösterme eğiliminde oldukları bir ilkeye dayanır. Yani, o zaten mesafe yaratıyorsa ve siz bu mesafeyi kapatmak için acele ederseniz, onu kendinize çekmezsiniz. Onu boğarsınız ve daha da kötüsü, peşinden koşarak onu duygusal otorite konumuna getirirsiniz. Artık onun yanıtını bir ödül gibi bekliyorsunuz ve bu dengesizlik, dinamikten saygıyı ve kutuplaşmayı yavaş yavaş tüketir. O bunu bilinçli olarak fark etmeyebilir ama hissedecektir. Enerjiniz çekici olmak yerine endişeli hale gelir. Bu, hazırsan ben buradayım diyen bir erkek ile, lütfen beni fark et diyen bir erkek arasındaki farktır. Biri güçlü, diğeri unutulabilir. Bu yüzden boşluğu çok çabuk kapatmak için canınız çekiyorsa bunu yapmayın. Onun yokluğunuzu hissetmesine izin verin. Onu cezalandırmak için değil, merak etmesi için ona alan açmak için. Özlemesini, seçim yapmasını ve bu alanda en önemli anda bir şey söylemeyerek değil, hiçbir şey söylemeyerek değerini geri kazan. 4. Bunun yerine ne yapmalısın? Peki, o sessizleştiğinde bunun yerine ne yapmalısın? Kendini gerçekten kontrol edebildiğin tek şeye odaklan. Pasif bir, sadece bekleyeceğim tavrıyla değil, enerjini kendi hayatına geri döndüren aktif, kasıtlı bir tavırla. Çoğu erkek bu noktada hata yapar. Oturup Instagram'daki küçük yeşil noktayı takıntılı bir şekilde izlerler, onun en son ne zaman çevrimiçi olduğunu aşırı derecede analiz ederler. Ama bu enerji, bu zihinsel döngü sadece çekici değil, aynı zamanda yorucu da. Bu senaryoyu tersine çevirmelisiniz. Neden bana mesaj atmıyor diye sormak yerine kendimi nerede ihmal ediyorum diye sorun. Çünkü 10 seferin 9'unda bu sessizlik sizi kendi bitmemiş işlerinize yönlendirir. Hedeflerinize, misyonunuza, gelişiminize ve bu sadece belirsiz bir kişisel gelişim mantrası değildir. Bu acı bir gerçek. Dikkatini içe çevirdiğinde bir şeylerin olmasını bekleyen bir adam olmaktan çıkıp bir şeyleri gerçekleştiren bir adam olmaya başlarsın. Duygularını dışa vurmak için değil, netleştirmek için günlüğüne yaz. Dikkatini dağıtmak için değil, enerjini kanalize etmek için ağırlık kaldır.
Bir şeyler inşa et, bir şeyler öğren, dünyanı onun ötesine genişlet. Gerçek şu ki, hayatın ne kadar dolu olursa, geciken bir mesaj seni o kadar az sarsar. Çünkü artık duygusal bir belirsizlik içinde değilsiniz. Hareket halindesiniz ve hareket güveni besler. Kadınlar doğal olarak buna çekilir, bekleyen bir erkeğe değil, onlarla ya da onlarsız ilerleyen bir erkeğe. Bu bir taktik değil, bir yaşam tarzıdır. Siz tek kelime etmeden onun fark edeceği bir şey. 5. Belirsizliğe stoacı yaklaşım. Kadın mesajlarına cevap vermediğinde çoğu erkek tepki gösterir. Döngüye girerler, fazla düşünürler, günde yüzlerce kez telefonlarını kontrol ederler, kafalarında konuşmaları tekrar tekrar oynatırlar, neyin yanlış gittiğini anlamaya çalışırlar. Ama stoacı zihniyet, erkekleri erkeklerden ayıran nokta tam da budur. Stoacılık bize güçlü bir ilke öğretir. Kadının yaptıklarını kontrol edemezsiniz ama kendi tepkilerinizi kontrol edebilirsiniz. Epiktet bir keresinde şöyle demiş: önemli olan başına gelenler değil, onlara nasıl tepki verdiğindir. O sessizlikte bir seçeneğin var. Duygularının seni yönlendirmesine izin verebilir. Endişenin bir sonraki hamleni belirlemesine izin verebilir ya da duraksayabilirsin. Nefes al ve sükuneti seç. Bu kayıtsızlık anlamına gelmez, varlık anlamına gelir. Başkasının sessizliğinin iç huzurunu bozmasına izin vermemek anlamına gelir. Çoğumuza belirsizlikle nasıl başa çıkılacağı öğretilmedi. Düzeltmeyi, peşinden gitmeyi, çözmeyi öğrendik ama sadece var olmayı öğrenmedik. Stoacı, sunulmayan cevapların peşinden gitmez. Onun sessizliğinin çözülmesi gereken bir sorun olmadığını, sadece bir olay olduğunu kabul eder. Ona bir anlam yükleyene kadar doğası gereği tarafsızdır. Ve stoacı, beni terk etti veya yeterince iyi değilim gibi anlamlar yüklemek yerine bunu yeniden çerçevelendirir. Bu, kendime dönmek için bir fırsat. Bu şiirsel gelebilir ama aslında pratiktir. Çünkü o boşlukta, o duraklamada güç, zihinsel berraklık ve duygusal disiplin kazanırsınız. Kendini değerli hissetmek için bir yanıt bekleyen bir adam olmaktan vazgeçer, neyin ya da kimin gelip gittiğine bakılmaksızın dengeli bir adam olmaya başlarsınız. Bu sadece çekicilik değil, güçtür. 6. Eğer geri dönerse kontrol hala sizdedir. Diyelim ki sessizlik bozuldu. O sana mesaj attı. Belki de sıradan bir selam, nasılsın mesajıdır. Ya da hiçbir şey olmamış gibi davranan bir meme ya da rastgele bir yorum gibi daha soğuk bir mesajdır.
Çoğu erkek ya rahatlamaktan ya da kızgınlıktan patlar. Hemen geri dönerler, sanki telefonun başında bekliyorlarmış gibi davranırlar ya da daha kötüsü ona ders vermek umuduyla suçluluk duygusu yüklerler. Ama gerçek şu, eğer o sessiz dönemi kendinizi geliştirmek, yeniden ayarlamak için harcadıysanız, onun mesajına ihtiyacınız yok. Nasıl cevap vereceğinizi siz seçersiniz ve gerçek güç burada yatıyor. Onu cezalandırmıyorsunuz, tutarsızlığını ödüllendirmiyorsunuz. Sadece onun yokluğunda inşa ettiğiniz öz saygınızı koruyorsunuz. Bu sakin, olgun ve sınırlar içinde yanıt verdiğiniz anlamına gelir. Artık yolunuzda yer almamasına karar vermedikçe onu görmezden gelmezsiniz. Ama sırf geri döndü diye duygusal durumunuzu ona teslim de etmezsiniz. Şu gibi basit bir mesaj yeterlidir. Merhaba, senden haber almak güzel, yeni işlerle meşgulüm. Bu fazlasıyla yeterli. İlerleme kaydettiğini gösteriyor. Topu ona atıyor ve en önemlisi daha derin bir mesaj veriyor. Artık onun iyi hissetmesine ihtiyacın yok. Bu çekici ve nadir bir durum. Çünkü çoğu insan, erkek ya da kadın, yokluklarının acı olarak hissedilmesini bekler ama sen huzurla karşılık verdiğinde, işte o zaman neyi kaybettiklerini merak etmeye başlarlar. Bir dahaki sefere aramadığında veya mesaj atmadığında, düşüncelerinin paniğe veya kendinden şüphe duymaya dönüşmesine izin verme. Bunun yerine bunu bir gerçeklik anı olarak gör. Onunla ilgili değil, seninle ilgili. Çünkü sessizlik, onun kontrolü elinde tuttuğu anlamına gelmez, sana gerçek gücünün nerede olduğunu yeniden keşfetmen için alan açıldığı anlamına gelir. Peki bu güç nedir? Söylediğiniz sözlerde değildir. Ne kadar hızlı yanıt verdiğinizde değildir. Onay hemen verilmediğinde ne kadar sakin kaldığınızda vardır. İlerlemeyi sürdürme, misyonunuza bağlı kalma ve ayaklarınızı yere sağlam basma becerinizde vardır, belirsizlik tam önünüzde durduğunda bile. Stoacılığın özü budur. Duygularınızı bastırmak değil, onları kontrol etmekle ilgilidir. Sessizliği bir ayna olarak kullanın ve kendinize sorun. Onaylanmayı bekleyen, kendini değerli hissetmek için onaylanmayı bekleyen bir adam mıyım? Yoksa kendini değerli hisseden bir adam mıyım? Asıl sınav, onun geri dönüp dönmeyeceği değil, onun yokluğunda kendine sadık kalıp kalmayacağındır. Onun merak etmesine izin ver, senin yokluğunu hissetmesine izin ver. Bunu oyun oynadığın için değil, dikkat çekmek için çabalamanın gereksiz olduğunu anladığın için yap. Kızgın değilsin, kin tutmuyorsun, ayakların yere basıyor. Ve bu sakin, bilinçli yerden ne kadar çok yaşarsan, doğru insanlar ve doğru fırsatlar o kadar doğal bir şekilde sana gelir. Onlara yalvardığın için değil, onları zahmetsizce çeken türden bir adam olduğun için. Bu yüzden ayaklarınızı yere sağlam basın, odaklanın, stoik olun ve bu mesaj size dokunursa, size her zaman içinizde olan gücü hatırlatırsa, Bir sonraki adımınızı zaten biliyorsunuzdur. Büyümeye devam edin. Bir sonraki yazıda görüşürüz.